Yanımdaki vatandaş nefes nefese kaldı. Sürekli nefes alıyor ve, ve arada bir bir şeyler mırıldanıyor. Hoca Arapça bir takım şeyler söyleyince birden yanımdaki vatandaş, hacı amca mı diyeyim, hacı mıydı bilmiyorum, fırladı ayağa, Allah diye bir çığlık attı. Hepimiz, onun etrafındaki toplananlar şöyle bir geriye kaykıldık. Ne oluyor dedik. Okunan ayeti kerimeden etkilenmiş amcamız. <laughs> Onun için Allah diye feryat etti. Bakın ne dediğini anlamadığı halde feryat etti. Tabii hepimiz gülüştük, yanımızdaki böyle gülenler de oldu, şaşıranlar da oldu ama ben dokuz on yaşlarımdaydım ve tabii epey bir şaşırdım ve korktum. Ne oluyor dedim ya. İçten içe de güldüm. Kendi kendime sordum çocuk aklımla. Dedim bu adam ne dediğini anlıyor olmalı ki böyle bir şey yaptı. İşte şu anda Arapça yazan şu kelimenin ne olduğunu şimdi size anlatacağım. Bana internetten bir yazı geldi ve şimdi o yazıyı okuyacağım.